Evet arkadaşlar, bugün peripellayı evdeki imkanlarımızla nasıl açarız? Çünkü elimizi açamıyoruz. Alıyoruz şimdi. Eşim alıyor, açamıyor. Şimdi kapağı kırsak bir dahakini nasıl kullanacağız, nasıl saklayacağız? Olmuyor. Bunu nasıl açacağız? Şöyle bu şekilde hiçbir şekilde açılmıyor. Bıçak takıyoruz, açılmıyor. Ne yapacağız şimdi? Hemen bir taktik. Şimdi kapak bu yönde açılıyor. Şöyle göstereyim. Bu yönde. Kapak bu yönde açılıyor. Ne yapacağız? Bir çekiç. Çekiç yok, pense aldık. Bir de tornavida, kontrol kalemi ne olursa artık. Peripellamızı şöyle yatırıyoruz. Yatırdıktan sonra açacağımız tarafa doğru kenardan şu şekilde tutup şöyle vuruyoruz. Evet, bu kadar. Açtık. Bunun yüzünden oluyor zaten. Ne oluyorsa var ya. Bu ne ya? Buraya nasıl açacağız? En zor yeri burası. Tırnakla mı? Öyle mi? Böyle mi aç? Aa, böyle açıldı bak. İyi. Tamam, bu kadar. Kapatmayı da göstereyim. Dur. Kapatmayı da göstereyim. Bunu koymamıza gerek var mı? Buraya koyalım bunu. Hava almaz. Böyle. Kapak sağlam sonuçta yani. Açtığımız yerin tam tersi. Tamam. Böyle. Tamam. Heh. Oldu. Ha, tamam.